Kitap bastırma rehberi. Doğru kitap boyutlarını seçmek. Kitap boyutunun seçimi, sadece estetik bir tercih değil, aynı zamanda okunabilirlik, taşınabilirlik, tür standartları, üretim maliyetleri ve kitabın raftaki duruşu gibi birçok faktörü etkileyen stratejik bir karardır. Okuyucunun metni rahatça takip edebilmesi, kitabın kolayca taşınabilmesi ve belirli bir türe, roman, hikaye, eğitim kitapları, akademik yayın, çocuk kitabı ve benzeri, uygun görünmesi gibi birçok konu, boyut seçimiyle doğrudan ilişkilidir. Türkiye'de standart kitap boyutları. Türkiye'deki yayıncılık sektöründe belirli türler için yaygın olarak kullanılan standart boyutlar bulunmaktadır. Bu standartlara uymak, genellikle üretim verimliliği ve maliyet avantajı sağlar. Yaygın kullanılan bazı boyutlar şunlardır. on üç virgül beş, on dokuz virgül beş santimetre, romanlar, hikaye kitapları ve genel kurgu eserler için popüler bir boyuttur. on üç virgül beş, yirmi bir santimetre, romanlar ve genel okur kitlesine yönelik kitaplar için sıkça tercih edilen, okunabilirliği yüksek standart bir boyuttur. on altı yirmi dört santimetre, akademik kitaplar, araştırma yayınları, ders kitapları ve daha geniş format gerektiren içerikler için yaygın olarak kullanılır. Daha fazla metin veya görsel sığdırma imkanı sunar. on dokuz yirmi yedi santimetre, okul kitaplarında ve sınav yardımcı kaynak kitaplarında en çok tercih edilen boyutlardan biridir. yirmi bir yirmi dokuz virgül yedi santimetre, A dört, daha çok raporlar, teknik dokümanlar, bazı eğitim materyalleri veya büyük formatlı görsel içerikler için kullanılır. Çocuk kitapları ise içerik, yaş grubu ve görsel öğelere bağlı olarak çok daha değişken boyutlarda olabilir. Boyut seçiminin etkileri. Maliyet, kitap boyutu, kağıt tüketimini doğrudan etkiler. Daha büyük boyutlar, daha fazla kağıt kullanımı ve potansiyel olarak daha fazla fire, kesim sonrası atık kağıt anlamına gelir, bu da maliyeti artırır. Standart boyutlar, matbaaların kullandığı büyük tabaka kağıtların en verimli şekilde kullanılmasını sağlayacak şekilde optimize edilmiştir. Bu boyutlardan birini seçmek, birim maliyeti düşürmenin etkili bir yoludur. Standart dışı bir boyut seçimi, kağıt israfını artırarak ve potansiyel olarak özel kesim ayarları gerektirerek birim başına maliyeti orantısız bir şekilde yükseltebilir. Matbaalar kağıdı büyük standart tabakalar halinde satın alır, kitap sayfalarını bu tabakalara yerleştirerek mizanpaj, montaj, basar. Standart kitap boyutları bu yerleşimi en az faireyle yapacak şekilde tasarlanmıştır. Standart dışı boyutlar ise genellikle daha fazla kağıdın kesilip atılmasına neden olur, bu da malzeme maliyetini artırır. Okunabilirlik ve estetik, kitabın genişliği, satır uzunluğunu etkiler ve bu da okuma konforunu belirler. Çok uzun veya çok kısa satırlar okuyucuyu yorabilir. Boyut, aynı zamanda kitabın genel estetiğini ve kullanım amacına uygunluğunu da etkiler. Örneğin, cepte taşınacak bir kitap ile sehpada duracak bir sanat kitabı farklı boyutlarda olacaktır.
Sayfa sayısı, aynı metin miktarı, farklı kitap boyutlarında farklı sayfa sayılarına denk gelir. Daha küçük bir boyut, sayfa sayısını artırırken, daha büyük bir boyut sayfa sayısını azaltır. Sayfa sayısı ise doğrudan ciltleme seçeneklerini ve toplam baskı maliyetini etkiler. Tür beklentileri, belirli bir tür için alışılagelmiş boyutlardan önemli ölçüde sapmak, örneğin, cep boyunda bir akademik ders kitabı veya devasa boyutlarda bir roman, okuyucu veya alıcı algısını ve kabulünü olumsuz etkileyebilir. Okuyucuların bilinçaltında türe göre belirli format beklentileri vardır. Bu beklentilerle uyuşmayan bir format, kitabın ciddiyeti veya kullanışlılığının sorgulanmasına neden olarak satın alma kararlarını olumsuz etkileyebilir.